Merhabalar, ben stil danışmanı Nazlı Doğan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gardırop detoksunu konuşuyor olacağız. Moda öncelikli olarak kişinin kendine yakışanı giymesidir. Tabii ki moda akımlarından hepimiz dönem dönem etkileniyoruz. Ama vücut proporsiyonunuza göre doğru kıyafetler, doğru alışverişler gerçekten aslında moda akımlarından çok daha önemli. Gardırop detoksu benim gerçekten en sevdiğim konulardan biri. Özellikle danışanlarımın böyle dolaplarını ele geçirdiğimde inanılmaz keyif alıyorum. Çünkü onların bile aslında fark etmediği o kadar bambaşka şeyler çıkıyor ki bu noktada. Bizim öncelikle yapmak istediğimiz şey, sizlere de bu noktadaki tavsiyem, kendi kendinize bunu çok rahat yapabilirsiniz. Bütün gardırobunuzu öncelikle yatağın üstüne ya da boş bir zemine hepsini öncelikle bir yığın ve parçalara ayır. Parçalara ayırın derken de gömlekler bir tarafa, ceketler, pantolonlar, etekler, tişörtler vesaire. Grup grup başlayın. Böylece işiniz de kolaylaşacak. Öncelikli olarak eteklerden başlıyorsanız bakın bakalım gerçekten hala o parçaya ihtiyacınız var mı? Ya da gerçekten aldığınızdan beri kaç kere kullandım? Ya da bazen hepimiz yaparız ya bunu. Almışızdır, dolapta beklemiştir, unutmuşuzdur bile, etiketi üstünde olan parçalar çıkar böyle zamanlarda. Aa onu da mı almışım, aa bu da mı varmış gibi bir sürü farklı farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Göreceksiniz bunu söyledikten sonra. Göreceksiniz ki inanılmaz şeyler çıkacak dolaplarınızın içinden. Bu noktada benim sizlere tavsiyem aslında artık kullanmadığınız, belki de aldıktan sonra hiç kullanmadığınız parçaları bir kenara ayırmanız. Bunları ihtiyaç sahipleriyle paylaşabileceğiniz gibi, malum devirde artık ekonomi devri, bir sürü platformlarda bunları satışa sunup kendinize alışveriş için yeni ek bütçeler de yaratabilirsiniz. Bu da mümkün aslında seçeneklerinizin arasında. Bununla birlikte gardırop detoksunda yine fark edeceğiniz şeylerden biri, aa bu sökülmüş, aa bunun işte bir terziye, belki kuru temizlemeye gitmesi gerekli gibi. Sürekli kullandığınız parçalarda da bazı bakımlara, küçük bakımlara ihtiyacı olduklarını yine fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Kişilerin vücut proporsiyonlarını bilmesi ve alışverişe çıkarken ona göre çıkması aslında hepimiz için aynı zamanda bütçe de sağlamış olacak. Çünkü sadece moda diye, o sezonun trendi diye bir parçayı almak, hele bir de size uygun bir şey değilse, dolapta askıda beklemekten başka çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Hem paranıza hem vaktinize, emeğinize yazık. Özellikle alışveriş öncesi yaptığınız bu detoksla, gardırop detoksuyla alışverişe çıkmadan önce aslında bizim mutfaklarda hep yaparız ya, hani neye ihtiyaç vardır, neye yoktur, böyle küçük küçük listelere hazırlarız. Gardırop detoksunun sonucunda nelere ihtiyacınızın o sezon için olup nelere ihtiyacınızın olmadığını fark ediyor olacaksınız. Bu aslında çok önemli. Belki o an için kafanızda pantolon ceket takımı ihtiyacınız var gibi düşünüyorken, bir bakacaksınız ki evet benim aslında buna ihtiyacım yokmuş da Daha etek ceketleri tercih etmeliyim gibi. Bu noktalar gerçekten küçük küçük de olsa alışverişe çıktığınızda size inanılmaz bir kolaylık sağlayacaktır. Gardırop detoksu ile ilgili aslında söylediğim şeyleri çantalarınız, aksesuarlarınız, ayakkabılarınız için de yapmanızı öneriyorum. İnanılmaz bir kolaylık sağlayacaktır. Bugün sizlerle gardırop detoksunu konuştuk. Lütfen deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazın. Ben de sizlere cevap veriyor olacağım elimden geldiği kadar. Bir sonraki konumuz 2020-2021 sonbahar kış modası olacak. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.